Hepinize merhaba. Bugün Toca Life World hile nasıl indirir onu göstereceğim. Arkadaşlar ilk öncelikle hep mod yüklüyorsunuz. Arkadaşlar buraya buradan da yükleyebilirsiniz ama buradaki pek tah- tahmin edemem. Çünkü buradaki site arkadaşlar olmuyor. Es- Eskiden oluyordu, şimdi olmuyor. Yükleyemiyorum. Neyse, şimdi buraya Happy Mod yazıyoruz. Ve altı inelim. Ve hatta arkadaşlar burada Happy Mod yazıyor. En üstte bakın böyle bir işaret olacak. Bir mor beyaz şöyle. Ona tıklıyorsunuz. Ben de yüklü. Ben indirmeyeceğim. En son versiyon diyorsunuz. İndir diyorsunuz. Sonra dosya indiriyor diyor. Ayrıntılara basıyorsunuz. Arkadaşlar bekliyorsunuz. Bunları silelim. Evet, yüklendi. Bunu kuruyorsunuz sonra arkadaşlar. Ben de kurulmayabilir. Neden derseniz çünkü aa, kuruldu. Neyse bitti. Sonra arkadaşlar buradan çıkıyorsunuz. Tek. Sonra bir yere yüklenmiş oluyor. Happy Mod diye bir uygulama var. Ona tıklıyorsunuz böyle. Virüs içermiyor. Böyle işte. Evet. Şimdi ben de bunu yaptım. Ne yapacaksın derseniz arkadaşlar buraya yazıyorsunuz ki Toka. Toka yani. Çıkar. Toka yazınca çıktığını bildiğimiz için Toca Life mi yazıyor? Toca Life yazıyorum arkadaşlar. Life and Schools. Hayır arkadaşlar bunlar şey yok. Toca Life diyoruz. Ee, burada Toca Life Supercell vereceğim ama olmuyor. Hmm, üç oluyor. Neyse. Böyle bir şey var. Böyle bir şey var. Ama yani bir sürü ediyor istiyorsanız benim dediğim site artık çalışmıyor. Ben sildim çünkü. Bir dakika, bu çalışıyor mu bilmiyorum. Neyse, aynı gibi gözüküyor da. Neyse, siz buradan da böyle bir şey yazıyor. Everything. En üsttekine tıklıyorsunuz. Eğer en son sürümünü bil, bilmeniz gerek. En son sürümü yoksa daha fazla sürümden indirebilirsiniz arkadaşlar.
Arkadaşlar ben bunu e, ben en üsttekini istiyorum. Yani error diyoruz. İngilizce bir şey ama anlamadım. Neyse. İşte ona tıklıyorsunuz. Sonra B T ile indir. Devam et. Hayır arkadaşlar, ben B T ile indirmeyeceğim bunu. Happy Mod Playing Sting. İstediğim değil arkadaşlar. Ben nasıl indireceğim peki? Bir dakika. Yok. Hayır, teşekkürler. Eğer arkadaşlar B T ile indirmem, bir dakika. B T ile indirmemiz gerekiyor. Galiba yoksa olmuyor. Çünkü mod. Yapamadım, böyle bir şey mi var ya? Yeni gördüm. Virüs içermiyor. Bazıları virüs içermiyor. Bakalım hiç virüs içermiyor. Ben de içermiyor. Diyorum. İşte. Aa, direkt açtım mı sen? He, uygulama seçiyoruz, buradan indiriyoruz. Download. Arkadaşlar bu iniyor. Tamam mı? Siz Happy Mod'dan indirmiyorsunuz. Aa, deminkini de indiriyorsunuz. Bakın burada böyle bir şey çıkıyor. O virüs değil arkadaşlar. Burada da yüklenmesi yani. A durumu. İnternet mi gitti arkadaşlar? Yo, devam ediyor. Neyse. Ben bunu indirilmesini bekliyorsunuz. Ben indirince geliyorum. Bekleyin. Bu arada ben hilesini de indirdim. Ee, o yüzden şimdi videoyu geri açmak istedim. Neyse. Toka, Toca yazıyorsunuz. Tokalar. Tokalar yazınca da Tokalar yazınca oluyor. Ama aa, ya bu güzel ya. Ama bizde var ki. Arkadaşlar bu çok güzel. İstediğin renk oluyor mu? Yok. Hadi mantıklı. Biz boş verdiğimize göre indirmiyoruz. Toka yazınca zaten ortaya çıkıyor. E, bunu indiriyorsunuz. Yani bu da indirirse o da. Bu arada uygulamayı tavsiye etmiyorum. Ama daha güzel bir House Flipper biliyorum. Arkadaşlar burada siz bu bu indir. Ay bunun ben niye bunu gösteriyorum? Ben House Flipper gösteriyordum. House Dancing diye bir uygulama. Ben seviyorum. Bak bu House Flipper daha güzel. İşe yarıştı yani. Peki beş veriyor. Ben de beş verirdim. İndireceğim. Ama indirmek de istemiyorum. Neyse. Birkaç uygulama seçsek.
Amiga, amiga. Hmm, çark. Bu arada e, tek renk çark, tek renk. Tek renk çark diyorum Allah. Tek renk gelecek, bir de çarkta çark gününü yönetti gelecek. Neyse biz bunları indirmelerini bekliyoruz. Allah beni. Neyse biz indirmelerini bekliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar normalde indirildi. Göstereyim. Şey, e, evet Toca Life World indirilmiyor mu? Neyi arkadaşlar? Ağız mı? Ben de şey izledim. Hmm, Allah'ım. Arkadaşlar iki tane uygulama indiremiyorum. İnternet biraz yavaş, kusura bakmayın. Neyse bunlar indirilsin. Ben kapatıyorum. Arkadaşlar bir indirilmez. Ben de şu an çok sinirliyim. Ama gene bekliyorum. Arkadaşlar yüklendi galiba, Open'e basıyorum. O neydi? Pat diye ses geldi. Yükleye basıyoruz ve yükleniyor gördüğünüz gibi. Ve neden? Ha arkadaşlar ben hilesiz yüklediğim için. Ben şimdi hilesini biliyorum. Siz yükleyebilirsiniz. Toca Life World oynamayı hilede öğreteceğim. Oynarsınız. Yani oynayın yani. Bir zahmet oynayın. Allah'ım umarım bir daha pat diye ses gelmez. Hah gelmedi. Arkadaşlar o neydi lan? Pat diye ses geldi. Ayıklanıyor. Dön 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 dön. Şimdi yüklenecek. Ben hilesi yükledim arkadaşlar. O yüzden de yüklenmedi. Ama arkadaşlar şöyle yapabiliriz. Ben ilk önce hilesi yükleyip sonra hile yükleyebiliriz. Ama fark etmiyor. Neyse. Ee, gördüğünüz gibi yüklendi diyor. Siz böyle oynayın. Yani oynamayı bilmiyorsanız da öğrenin. YouTube'dan falan bakın. Umarım videoyu beğenmişsiniz. Ben gelin gelin izliyordum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Umarım görüşürüz. Bay bay meleklerim.